Merhaba çocuklar. Bugün dik temel harflerle ses etkinliklerinden 10. sesimiz olan T sesini öğreneceğiz. Hadi bakalım. Evet, T sesimiz. T. Şimdi buradaki resimlerde T sesi var mı yok mu? Buna bakacağız. İlk resmimiz top. Top. Evet, var. Balık. Balık. T sesi yok. Et. Et. T sesi var. Vazo. Vazo. T sesi yok. Yatak. Yatak. T sesi var. Limon. Limon. T sesi yok. Aferin size. Burada ise T sesimiz başta mı, sonda mı, ortada mı buna bakacağız. İlk resmimiz otobüs. Otobüs. Evet. Ortada. Telefon. Telefon. Burada da başta. At. At. Burada da sonda. Aferin size. Evet çocuklar, buradaki resimlerde T sesini yuvarlak içerisine alacağız. Jet. Jet. Burada sonda. Mantar. Mantar. Burada da ortada. Tilki. Tilki. Burada da başta. Top. Top. Burada da başta. Uçurtma. Uçurtma. Burada ortada. Tavuk. Tavuk. Burada da başta. Aferin size. Şimdi ise T harfinin nasıl yazıldığını öğrenme zamanı. Elime dikkatli bir şekilde bakın. Önce büyük T harfini yapacağız. Önce soldan sağa yatay bir çizgi çiziyorum. Ortadan aşağıya dik bir çizgi. Tekrar soldan sağa yatay bir çizgi. Ortadan dik bir çizgi. Büyük T. Şimdi ise küçük T yapalım. Yukarıdan aşağıya geliyor, kıvrılıyor ve ortasına çiziyoruz. Aynı L'ye benziyor ama ortasında bir çizgi var. Yukarıdan aşağı indiriyorum. Ucu dönüyor ve bir çizgi. Şimdi ise aşağıya birlikte yapalım. Büyük T harfimiz için yatay bir çizgi ve ortasından dik. Yatay, ortasından dik. Yatay bir çizgi, ortasından dik iniyoruz. Bu büyük T. Şimdi ise küçük olanı yapacağız. Yukarıdan aşağı indiriyorum, çiziyorum. Evet.
Aferin size. Şimdi ise öğrendiğimiz bu sesle kelimeler ve heceler yazalım. İlk kelimemiz et. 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 Yazalım. Et. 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 Şimdi okuyalım. Et. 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 Aferin size. Bir sonraki kelimemiz at. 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 Önce A harfimizi, sonra T. At. At. Okuyalım. At. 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 Alttaki kelimemiz it. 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 Yazalım. It. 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 Okuyalım. It. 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 Aferin size. Devam ediyoruz. Ot. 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 Okuyalım. Ot. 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 Aferin. Ut. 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 Okuyalım. Ut. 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 Buradaki hecemiz T. T yazalım. T. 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 Aferin size. Devam ediyoruz. Bir sonraki hecemiz Ta. Ta. Yazalım. Ta. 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 Okuyalım. Ta. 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 Alttaki hecemiz Ti. Ti.
T, T, T. Okuyalım. T, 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 T. Alttaki hecemiz to, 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 to. Okuyalım. To, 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 to. Aferin size. Devam edelim. Tu, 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 tu. Aşağıdaki hecemiz tel, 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 tel. Okuyalım. Tel, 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 tel. Buradaki kelimemiz tek, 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 tek. Okuyalım. Tek, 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 tek. Aferin size. Devam ediyoruz. E, tek, e, tek, etek, e, tek, e, tek. Okuyalım. Etek, etek, etek. Alttaki kelimemiz ku, tu, ku, tu, kutu, ku, tu, ku, tu, kutu, kutu, kutu. Mut, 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 mut. Okuyalım. Mut, mut, mut. Evet çocuklar, devam edelim. U, mut, U, mut, umut, U, mut, U, mut, umut, umut, umut. To, ka, to, ka, toka, to, ka, to, ka, toka, toka, toka. Aferin. Alttaki hecemiz tem, tem, tem. Tem, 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 tem. Aferin size. Buradaki ismimiz Mel, tem, Mel, tem, Meltem, Mel, tem, Meltem, Meltem. Lat, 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 lat. Ta, lat, ta, lat, talat. Ta, lat, talat, talat. Buradaki hecemiz tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Buradaki kelimemiz atla, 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 at, la, at, la. Kilit, kilit, kilit. Ki, lit, ki, lit, kilit, kilit, kilit.
Aferin size. Telli, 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 telli. Tu, tum, tu, tum, tutum, tu, tum, tutum, tutum. Aferin size. Aşağıdaki kelimemiz to, kat, to, kat, tokat, to, kat, tokat, tokat. Evet, devam ediyoruz. Buradaki isim M, T, M, T, M, T, M, T. Buradaki isim Utku, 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 Ut, Ku, Tuna, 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 Tuna. Aferin size. Tane, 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 ta, ne, ta, ne. Etli, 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 et, li, et, li. Otlu, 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 otlu. Aferin size. Tilki, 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 tilki. Tekne, tekne, tekne.
Tek, ne, tatil, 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 tatil. Aferin size. Devam edelim. Takma, takma, takma. Takma. Temel, temel, temel. Temel. Tekne, tekne, tekne. Tekne, tekne, tekne. Devam edelim. Alet, alet. Alet, alet. Atlet, atlet. At, let, at, let. Omlet, omlet. Omlet, omlet, omlet. Evet çocuklar, şimdi ise öğrendiğimiz seslerini ve önceki seslerle cümleler okuyacağız. Başlayalım. Tane, tane, limon al. Tutku, toka, tut. Talat, nineni taklit etme. Tekin, tekme atma. Anne, omlete kekik at. Nimet, tatilini anlat. Emine, telli toka tak. Tuna, iki kutu lokum al. Mine, tutumlu ol. Aferin size, devam edelim. Talat, 10, toka al. Umut, ata, ot, at. Kemal, etli ekmek al.
Metin, ete, nane, at. Meltem, iki tane kek al. Umut, unutma. Evet, şimdi ise şimdiye kadar öğrendiğimiz seslerle metinler okuyacağız. Dikkatli bir şekilde okuyalım. Kalem, umut, not, al. Umut, kalem, al. Umut, kalem ile not al. Mutlu ol Umut. Kalem ile mutlu ol. Umutlu ol Umut. Mutlu ol, umutlu ol. Aferin size. Buradaki metinleri dikkatli bir şekilde defterlerinize yazmayı unutmayın. Bir sonraki metnimizi okuyalım. Toka, Meltem toka tak. 10 tane toka al. Meltem tel toka al. Meltem tel toka tak. Tak. Meltem tak. Onu koluna takma. Aferin size. Devam edelim. Atilla, Atilla o ne? Tekin o otel. Atilla o ne? Tekin o anten. Atilla o ne? Tekin o at. Atilla o ne? Tekin o olta. Diğer bir metnimizi okuyalım. Tatil, Tuna o tatili anlat. Tatili Nile tane tane anlat. O tatili annene anlat. O tatili Altan ile Umut'a anlat. Tuna o oteli anlat. Telli oteli tonton ninene anlat. Aferin size.
Metnimize devam edelim. Nimet, nimet, itina ile matematik anla. Metin, nimete, matematik anlat. Metin, tane, tane anlat. Nimet, metal, toka, takma. Nimet, tel, toka, tak. Komik, toka, takma. Nimet, naneli, limonata, al. Kekikli, limonata, alma. Evet çocuklar, öğrendiğimiz heceler, kelimeler, cümleler ve metinleri evde bol bol tekrar yapın. Şimdi ise bu karışık harflerin içerisinden bugün öğrendiğimiz T sesini bulalım. Burada büyük bir T var. Burada da küçük bir T. Burada küçük bir T. Burada ise büyük bir T harfi. Şimdiye kadar öğrendiğimiz sesleri bol bol tekrar yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.